82'ye 130 santimlik bir kapı barfiksimiz var. En kısa 82, en uzun 130 santim olabiliyor. Ama kapımız 80 santim civarında olduğu için barfiksimiz kapıya uymadı. Şimdi bunu nasıl monte edebiliriz? Ne yapabiliriz? Bir bakalım. Barfiks'in tek taraflı kolunu söküyorum. İçteki ayar vidası yaklaşık şöyle yarım parmak geriden başlıyor. Bunu iki parmak kadar gördüğünüz kadar kısaltabiliriz. Şöyle demir testeresiyle kısaltmaya çalışalım ama biraz uzun sürecek gibi. Demir testeresi biraz zaman alacağı için dekupajla kesmeye karar verdim. Metal kesici testere ucu kullanıyoruz tabi. Ahşap kesici ile kesemezsiniz. 30 saniye gibi kısa bir sürede barfiksimin ucunu kısalttım. Evet, gördüğünüz gibi barfiksimin ucunu 2 santim kadar kısalttım. Ve şimdi bir zımpara ile çapaklarını temizleyeceğim. Herhangi bir yaralanmaya meydan vermemesi için. Tek taraflı 2 santim kısalttım ama iki taraftan da 2 santim kısaltırsak barfiksimizi 4 santim kadar kısaltabilme imkanımız vardı. Şimdi montajını yapalım. Plastiğini taktım ve barfiksimizin kolunu monte ediyorum. Barfiksinizin boyu kapıya uyumluysa böyle bir kısaltma işlemine gerek yok tabii ki. Ve bu barfiksi kapıya monte ettikten sonra buna bebek salıncağı veya bebek zıp zıpı da monte edebilirsiniz. 100 kiloya kadar rahat taşıyor. Evet, barfiksimizin ucundan 2 santim kısaltınca kapıya uyumlu hale geldi. Şimdi montajını yapalım. İçinden 2 tane vida, 2 tane de plastik parça çıkıyor. Barfiks'in kapıdan kaymaması için önce bunları monte ediyoruz. Ama ben içinden çıkan vidayı beğenmedim. Kendi alet çantamdan bir vida kullanacağım. Bu daha sağlam ve sağlıklı oluyor. Kapının üstünden yaklaşık 10 santim aşağıya vidaladım. Plastik parçaları her iki tarafa. Şu şekilde sağlamlığını da kontrol ediyorum. Şimdi barfiksimizi kapıya monte edebiliriz.
Şu şekilde takalım ve barfiksimizin kollarından çevirerek sıkıştıralım. Montaj işlemimiz tamam. Kapınızın sağlamlığını da mutlaka kontrol edin. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.